Son yıllarda restoran menülerinde sıklıkla gördüğümüz masaya serilen örtüyle birlikte çatal, bıçak ve benzeri şeylerin servise sunulmasından dolayı alınan ücrete ne ad verilir? A. Kuver, B. Komi, C. Ordövr.
Pelin Hanım, açıkçası bu soruyla ilgili hiçbir fikrim yok, hiçbir bilgim de yok. Ee, biraz fikir yürütmeye çalışacağım. Olmazsa da Tufan hocamızdan yardım alacağım.
Tamam.
Ee, neden bilmiyorum ama komi olduğunu düşünmüyorum. Yani A ile C arasındayım aslında.
Peki kominin ne demek olduğu konusunda bir fikriniz var mı?
Ya sanki biliyorum ama ya garsonmuş gibi bir şey var aklımda.
Neymiş gibi peki?
Yanlış hatırlamıyorsam eğer. O yüzden onu eliyorum kendi içimde. A ve C arasındayım. İki kelimeyi de hiç duymadım. Hani belki çok bilindik şeylerdir, bilmiyorum, ben duymadım. Kuver ve ordövr. Ee, ben sanırım Tufan Hoca'dan yardım alacağım. Çünkü fikir de yürütemiyorum.
Peki dönelim hadi.
Dönelim.
Tamam. <laughs> Hocam, merhaba.
Merhaba Tufan Hocam.
Merhabalar. Rabia e, inşallah ileride büyük yemek davetlerine katıldığında ya da önemli davetlerde bulunduğunda masaya önce işte e, küçük kaplar içerisinde soğuk yiyecekler gelir. Ona ördövr tabağı deniyor. Dolayısıyla ben C şıkkını senin için eliyorum.
Teşekkür ediyorum hocam.
Evet. Hocamız C şıkkını eledi. Geriye de ne kaldı? Kuver kaldı, komi kaldı.
Evet. Ee, ben komiği zaten kendim elemiştim. Yani doğru ya da yanlış bilmiyorum. Ee, ama Tufan hocamın C'yi elemesiyle de ben A kuver demek istiyorum Pelin Hanım.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.
<laughs>